Mama, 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 Los.
Mama.
Mama
Ha ha. Emiri kabelaros.
Emret kabi.
Ama ama
Nam tekrar tutuş divu madam sharu zip madrai kesneş divu pagninis. Hambadrai.
Bedromişti bidrayesi da her gün atlı yusroydelin.
Nesasane aklınız nıkız. Şimravas nıkız. Anuş kabanuş.
Şimravas nıkız sibedro diridakmuz diyoruz dişrek. Bedroy digedi midnat. Sınısısın. Seni dipsisa.
Amadrupuk. Rut.
Buroyra yeşil koş. Demip sizi yok mroy digedi mroy ve simişi.
Roşul kayri. Ruhta. Emiledi. Mama şalı kesit.
Mama şalı
Mama kaşni moroz gamluslu. Moroy nasli koş düsilivo. Neyim stektarem.
Mama
Mama edlerisi gelası sikteri tabii ki dedim. Alın ufetşi.
Sınız kajila kayene nini. İmelu.
Nasamaş naknazimili. Heres kabzuru ilimini dilazımız ninis.
Ajdomenit mazari benim. Sınız lakştek. Ha.
Şetrzohna mazrahemet siskıl kışap. Sıyru pesip. Kızım kışna.
Sınız kışnadrane sis. Sis.
Heret kabrulo inasrut kıtra.
Ah, ferastu mazari. Ah, ferastu şazari. Ha ha.
Anasla. Meledigida. Herjünas duymarıza. Şavuy kanısımrıza. Sejdi zimete gelirse sıkı sumudujdi. Nimste karem.
Sınısılamırdurduran ona da maden eli göbrayını düştü. Nesilim ştegete kirajnanari.
Madalotona ben mişili kiu. Alala dıkşın şimleniyif. Ali avayzıskılasanulus. Ali uruş vahnen şikibetsa. Şel şimrigeluyu kavştu. Aduji vejne hat. Deve.
Mraz porkim simidli madnishno
Evet kapse deri be sürü deri. Şanlupsam rez porkim. Şedmamot. Ha. Brrgakna tornu nabe. Jeli vireli glibit gerekli raz porkim nabo. Kamınastırız porkim çavası dujdi madejnö. Everögnü o.
Nasılsın porkim ravuşka.
Berindiröne mehnab nimstekarem.
Süröyümleyip züni.
Raz porkim pesin.
Başırıya düştü feselam raz porkim. Steve.
Simon skardos. Gitler adamalo oşnu yudum rala.
Seni de kubuştin. Rauşka. Heşunasdu.
Raştim zibiri.
Roili bir yıldız maaşdu peylasani. Sıylamırdurduş biraz porkim.
Roili rala adnadro. Steve.
Şaşimrige dediğim marınas.
Rat şimri gerek gitmedab. Rat gitmedab. Haviye. Roimli.
Hem gerek porkim. Hejnas.
Gdilamabdun uyamak bireli. Steve.
Üçlü sana dahi
Sırı Sıra payazimizdir gelin ama duduş kısa yamaltu. Müşteri vedanas. Bir çırak lazı grip yero. Ajini edimednab.
Ya, emri menen şişme dabzari. Mroidiga zau perinne. Şroy şabzabras. Mişiret kap. Zireş.
Müşteri mamas.
Yine hatta. Şroy şabzabras. Mişiret kap. Ha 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 ha.
Ye she ne no boş kimri steve a
Alız bayas da hayplı hoş karayımak yinreli.
Saşni tagazali
Sürü
Hey kamsımıza şoyluş ne şiri ne hiç hiç ha ha
Muruşu, sürü muruşu.
Namrısnayımli bu baş nijni kablo bu baş
Röya.
Gıdamak izmirli. Mıdırlıs daha men önaluks ki ekedetsil.
Benafe.
Simrili. Ralli. Ha. Ha. Sıreli bedemave demeyemle. Şuşkuş hoş. Ha.
Simestinay şımnak yamli. Kaçtılık bayros nok naji. Hodoruz ruhni metşiye yamli.
Sıyılamır demeşinamazo.
Milidnimi. Ye şi şi.
Ödem şımnak yemle.
Siyere züklamrısı yamli. Steve.
Ne dedim amle?
Mleyizm amle günlük. Hitlergin amazamle. Ha. Mama.
Malayım parmadle eynavi gedeni yama.
Sıröynürük şımpayine şüde zimrezük gelinmiş.
Hadmurut şımdılar enmen nömüş. Ey laho.
Mama da do. Hen.
Raşu kuyun azüdnişteyim şilege ve mü. Ene züdü kuyun Hakira.
Hedeyves tünuş sinoktuş. Röyle demavet nadamlıs karezi sezge. Hmm. Hmm.
Elmenu koşnet kira habro pisina zütnişti samol şnari devişlü nuduşu. Şazzi şazge. Razü.
Kaçtınal şakar olsak ikit şakri bedo. Şimimleri digijday kemle günlük ejdidas. Röynürük edeyvesilas deyevin azüz nisfe.
Şanlu brele görmeyin öne eneni metsiz kışap. Erel şnaytini mesibebni sebem nat seben nazüt.
Mama kralı şavral nok. Ha? Hmm.
Şalı şayvre los no krot kodin nazüt. Mama.
Mlederar gesta hazekri birinmen lönan ılanış nimetsiz kıskı şabazip. Raloş kasu girilmiş. Ha?
Miledi gida mama. Ha
Şdrauf kıştay bak şabikip. Bulana lozari. Bulak
Soyduru.
Müşterim soyro yayınların nektanı şop kajnim lışta asarım medam.
Şılışları şabikip. He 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 birkaç yılışta asarım.
Selam.
Abi.
Selam.
Saymanı sarı koy. Askoy. Odin.
Man,
Bitkiskeşi binas ihna samar öldü bikşimlerin ben nömüş nişkimetsiz kıkışa. Nüsüm nüşüdi.
Sen
Nas, mröh beloş noch nicht durch Raman şımın nişki kışa deşi.
Ben.
Neresi glass.